Herkese iyi akşamlar dilerim. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuz Adobe Premiere Pro iki bin yirmi birde videomuzun düzenleme konumundayken seçtiğimiz bir bölümü seçip projemizden nasıl çıkarabileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için Adobe Premiere Pro iki bin yirmi bir açıyoruz ve buradan bir tane medya seçerek ya da çift tıklayarak e, klasörünüzün içerisinden e, bir medyayı seçerek, videoyu seçerek aç diyorsunuz ve buraya geliyor. Ben hali hazırda bir tane eski bir videomu seçtim. Ve şimdi bunu nasıl editleyebileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmem için e, videoyu sol tıklayarak buraya sağ tarafa doğru sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi her şey buraya aldı. Burada render modunu aldı hepsini. E, ses efektlerin olduğu bir bölüm var alt tarafta. Üst tarafta da bizim videomuzun olduğu yer. Şimdi ben istediğim kesim, kısmı kesebilmem için ilk önce şöyle bir e, ileriye geleyim ve diyelim ki şuradan kırk beşten seçeyim ben burayı. Veyahut da seçmeyeyim. Bırakayım. Şimdi ben buraya jilet e, işareti koyabilmem için şurada sol tarafta bir tane toolbar var. Görelim ne e, var olduğunu buradan. Buradan selection var. Seçme tuşu. Buradan ne var? E, Track Select Forward Tool, yani e, buradan seçtiğimiz e, olayı sağ tıklayarak, sol tıklayarak yine istediğimiz yere e, video klipleri e, sürükleyebiliyoruz. E, buradan e, Pipe Edit Mode var. Bir de e, Razor Tool e, kitimiz var. Burada kullanacağımız e, kit budur. Razor Tool kiti seçiyoruz. Bunun e, seçmebilmemiz için e, ya sol tıklayacağız veyahut da C tuşuna tıklayacağız e, klavyemizden. Ben C tuşuna tıkladığım anda gördüğünüz gibi buradan jilet işareti işaretlenmiş bulunuyor. Ve burada mavi çizginin üstüne gelerek burayı seçiyorum. Şimdi şurayı seçtikten sonra biraz daha ileriye gidiyorum. Bir buçuk e, dakikaya doğru geleyim. Yine ben buraya e, jilet işaretli olan e, cursor'umu buraya tıklıyorum tekrar ve gördüğünüz gibi video klipimizi üç parçaya ayırmış bulunmaktayız. Ben şimdi diyelim ki şu ortadaki kısmı e, projemden çıkarmak istiyorum. Yine buradan e, sol taraftaki toolbar'a geliyorum. Ya üstüne tıklayacağım, sol tıklayacağım veyahut da V tuşuna basın diyor. Ben V tuşuna basayım. Gördüğünüz gibi Selection e, Tool'a geçti. Buradan ben seçiyorum burayı. Gördüğünüz gibi ikisi de geldi. Seçtikten sonra klavyemizden Del tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi buradan e, seçtiğimiz video klip çıktı. Şimdi burada tabii ki bir boşluk oluştu. Bu boşluğu bizim e, çıkarabilmemiz için, çünkü burada gördüğünüz gibi e, videomuz oynuyor ve burada koskocaman bir boşluk var. Durdurayım. Buradan yine mouse'umla gelerek, cursor'umla gelerek sol tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bir tane beyazlık oluştu. Bu beyazlık oluştuktan sonra yine klavyemden del tuşuna basıyorum ve gördüğünüz gibi buradan e, video klibi birleştirdi. Ve buradan çalmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi o e, benim tanıtım kısımları tamamen sildim ve direkt e, kod kısmına geçtim. Durdurayım videoyu. Bu videoda böyle. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi sakın unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize tekrar iyi akşamlar dilerim. Bay bay.